Merhaba arkadaşlar, bu derste size doğa ve insan konusunu anlatacağım. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar, doğal unsurlar, muhteşem dörtlü, fiziki coğrafya, doğanın insana etkisi, insanın doğaya etkisi vesaire. Arkadaşlar bu derste nereden nasıl soru gelir bunlara da bakacağız. Özellikle konu sonundaki testlerin çözümüne bakın. Çünkü sınavda çıkması yüksek soruları orada çözüyoruz. Arkadaşlar, insanların yaşamları boyunca ilişki içerisinde oldukları ve karşılıklı etkileşimde bulundukları fiziki, sosyal, ekonomik ve kültürel ortama doğal ortam adı verilir. Doğal ortamda doğal unsurlar ise kısaca insan elinin değmediği her şey doğal unsurdur. Şu resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar dağlar var, ağaçlar var, bulutlar var ve insana ait hiçbir şey yok. Burası arkadaşlar tamamen doğaldır. Ama doğadan alınan ağaçlarla yapılan bir köprü beşeri unsurdur. Size sorularda aşağıdakilerden hangisi beşeri unsurdur diye sorarlarsa sadece şuna dikkat edin. İnsanın elinin değip değmediğine dikkat edin. Ham maddesi doğadan olmuş ya da doğanın içinden gelen bir şey olmuş hiç önemli değil arkadaşlar. İnsan eli değdiyse beşeri unsurdur. Muhteşem dörtlü dediğimiz bu dörtlüye bakarsak birincisi atmosfer yani hava küredir. Arkadaşlar atmosferi ayrı bir videoda anlatacağım çünkü oradan bayağı bir soru geliyor. Ama kısaca dünyamızı çepeçevre saran çeşitli gazların karışımından oluşan doğal ortamdır. Bulutluluk, nemlilik, sis ve yağış gibi tüm hava olayları atmosferde meydana gelir. Atmosfer olaylarını coğrafyanın alt dallarından klimatoloji bilimi inceler. Yani arkadaşlar klimadan aklınıza gelsin. Atmosferin yüzde yetmiş sekizini azot, yüzde yirmi biri oksijen ve yüzde birini de diğer gazlardan oluşur. İkincisi hidrosfer yani su küre. Bu da arkadaşlar akarsular, göller, denizler, bataklıklar, okyanuslar ile tüm yeraltı sularının hepsine birden verilen isimdir. Su küreyi coğrafyanın alt dallarından hidrografya bilimi inceler. Üçüncüsü ise arkadaşlar litosfer yani taş küre. Yer kabuğunun en dış bölümüdür. Siyal ve sima olarak ikiye ayrılır. Litosfere taş küre denilmesinin sebebi bileşiminin kayaçlardan oluşmasıdır. Dağlar, taşlar, vadiler, platolar litosferi oluşturan başlıca unsurlardır. Arkadaşlar taş küre üzerinde yer şekillerinin oluşum özelliklerini coğrafyanın alt dallarından olan jeomorfoloji inceler. Biyosfer ise can küre yani canlı küre denir. Litosfer, atmosfer ve hidrosferden oluşan doğal ortam içerisinde canlılar yaşar. Canlılar da doğal ortamın bir parçası olduklarından ve insan yaşamını doğrudan ilgilendirdiklerinden coğrafyanın dolayısıyla yeryüzü kavramının bir ögesini oluştururlar. Canlılar küresini coğrafyanın alt dallarından olan biyocoğrafya bilimi inceler. Arkadaşlar muhteşem dörtlü sorulur. Yani isimlerini ve ne olduklarını bilirseniz sorularda çok rahat yaparsınız.
Arkadaşlar biliyorsunuz insanlar doğal ortamda bir etkileşim halindedir. Hatta doğanın da insana verdiği etkiler vardır. İnsanın doğal ortamıyla etkileşimine örneklerine bakarsak, barajların yapılması, bataklıkların kurutulması, tüneller, köprüler ve viyadüklerin yapılması, sulama kanalların yapılması, maden ocaklarının işletilmesi, ormancılık faaliyetleri, kanalların yapılması, deniz kıyılarına setlerin yapılması insanın doğaya ettiği müdahaleler arasına girer. Doğal ortamın insanla etkileşimine bakarsak, soğuk iklim bölgelerinde evlerin kalın duvarlı, küçük pencereli ve dik çatılı olması doğanın bize verdiği bir mecburiyettir. Güneydoğu ve Asya'da yaşayan insanların temel besin kaynaklarının pirinç olması, orta kuşakta yaşayan insanların mevsimlere göre giysi ihtiyaçlarından fazla olması, yer şekillerin engebeli olduğu Doğu Karadeniz kıyılarında temel geçimin balıkçılık olması, çünkü bu tür yerlerde tarım yapılamaz, Doğu Anadolu bölgesinde kar yağışı ve don olaylarının ulaşımı olumsuz etkilemesi, deprem, tsunami, kasırga gibi olayların can ve mal kaybına neden olması doğanın insana verdiği etkilerdir. Arkadaşlar bu saydığım bütün maddelerden soru gelebilir. Bu da arkadaşlar coğrafyanın nedensellik, ilişki bağlılık ilkesiyle alakalıdır. Yani size bir paragrafta soru verirler. Soğuk iklim bölgelerinde yaşayan insanların ne tür faaliyetler yapmadığını ya da yaptığını sorabilirler. Mesela tarım yapamazlar. Çünkü soğuk iklim bölgelerinde genellikle buzul vardır. Daha çok balıkçılık ön planda olur veya hayvancılık. İnsanların giysileri yine kalın olmak zorundadır. Yine evlerin duvarları kalın olmak zorundadır. Bu evlerin çatıları, pencereleri o doğa şekline göre olmak zorundadır. Bunlar hepsi arkadaşlar coğrafyanın nedensellik ve bağlılık ilkesiyle alakalıdır. Bu şekilde yorum yapmayı öğrenin. Doğanın insana etkisini yani olumlu etkilerine bakarsak, doğa arkadaşlar mutluluk verir ve hayatı anlamlandırmamıza kolaylık sağlar. Şehirde yaşayanlara kıyasla doğada yaşayan insanlar daha az strese maruz kalır. Doğa en doğal antidepresandır. Doğada yürüyüş yapmak bağışıklık sisteminizi ve kaslarımızı güçlendirir. Doğada zaman geçirmek yaratıcılığımızı artırır. Ek olarak doğayla iç içe yaşamak acılara dayanma gücümüzü arttırır. Bunlar arkadaşlar doğanın bize verdiği olumlu etkiler arasındadır. Olumsuz etkileri ise doğal afetlerin can ve mal kaybına neden olması, aşırı kar yolları kapattığı için ulaşımı zorlaştırması, sisin deniz trafiğini engellemesi bize doğanın verdiği olumsuz etkiler arasındadır. Bunu çoğaltabiliriz arkadaşlar, uzatmaya da gerek yok.
Fiziki coğrafyanın alt dallarına bakarsak zaten daha demin de notlar arasında söyledim. Birincisi jeomorfoloji, yerküreyi inceler. Pedoloji, toprağı inceler, toprak bilimidir. Biyocoğrafya canlıları inceler. Hidrografya su küredir, yeraltı ve yerüstü sularını inceler. Klimatoloji ise iklim bilimidir. Atmosferde meydana gelen hava olaylarını inceler. Burayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar coğrafyanın alt dallarıdır, alt bilimidir. Sorabilirler. En çok karşımıza çıkan ise coğrafyanın ilkeleri. Yani arkadaşlar nedensellik, ilişki bağlılık ilkesi ve dağılış ilkesi. Bu coğrafyanın genel sorularında çıkar. Yani burada yorum yapmanızı isterler. Mesela size bir paragraf verirler, uzun bir paragraf. Burada nüfusun fazla olduğunu söylerler. Burada yorum yapacağız arkadaşlar. Nüfus fazla ise işsizlik artar, sağlık yetersiz kalır, milli gelir azalır, altyapı sorunları başlar. Bunun gibi coğrafyanın nedensellik, ilişki bağlılık ilkesiyle alakalı yorumlar yapacağız. Veya şunu söyleyebilir, Türkiye batıdan doğuya gidildikçe yükseltisi artar. Peki yükselti artarsa ne olur? Normal öğrenci gözüyle bakarsak hava soğur. Hava soğursa ne olur? Tarımda verim düşer. E, tarımda verim düşerse ne olur? İnsanlar tarım yapamaz, hayvancılık yapar. İnsanların giyimi yine aynı şekilde kışlık kıyafetler olur. Evleri yine aynı şekilde kalın duvarlarla örülür gibi arkadaşlar yorum yapacağız. Bunu da zaten ilerleyen derslerde her derste size bu yorum yapmayı göstereceğim. Testlerimize bakarsak birinci sorumuz ne diyor? Bu genellemeye aşağıdakilerden hangisi örnek olarak verilmez? İnsan doğal çevre ile sürekli etkileşim içindedir. İnsan içinde bulunduğu doğal çevrenin bir parçasıdır ve doğal çevre üzerinde bazı değişiklikler yapar. Arkadaşlar soruda şunu söylüyor size. İnsanın doğaya etkisini söylüyor. Yani beşeri bir olay olacak. Ama burada da bunu aramayacağız. Yani doğanın insana kattığı bir sonucu arayacağız. A şıkkında sulak yerlere yerleşim alanlarının kurulması, bu insanın doğaya verdiği bir şeydir. B şıkkında köprülerin yapılması, C şıkkında kanalların yapılması, D'de ise ormanların tarım alanlarına dönüştürülmesi. Bunlar tamamen insanın elinde olan bir şeyler. Ama E şıkkında ekvatoral bölgede yaşayan insanların koyu tenli olması, bu tamamen arkadaşlar doğanın insana verdiği bir etkidir. Yani doğru cevabımız E şıkkıdır. Beşeri olmayanı arayacağız. Arkadaşlar A şıkkıyla E şıkkı arasında kalmayın. Çünkü A şıkkı da doğanın verdiği bir etki olarak gözükse de aslında beşeridir. Çünkü insan eliyle bir yerleşim yeri kuruyoruz. Bu da beşeri oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama E şıkkında tamamen doğanın insana verdiği bir etkidir.
İkinci sorumuza bakarsak, taş küreyi meydana getiren yer kabuğu ile yeryüzü şekillerin oluşmasında etkili olan iç ve dış kuvvetleri inceleyen bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar size soruyu süslü şekilde verse de direkt arkadaşlar C şıkkıdır. Hidrografya su bilimidir. Klimatoloji hava bilimidir. Zooloji biyolojinin alt dalı olan hayvan bilimidir. E şıkkı zaten biyocoğrafya canlı bilimidir ama C şıkkında direkt jeomorfoloji yer bilimidir. Doğru cevap C şıkkıdır. Dedim ya arkadaşlar fiziki coğrafyanın alt dallarını bilin sorarlar diye, çünkü karşımıza böyle çıkıyor. Diğer sorumuz ise aşağıdakilerden hangisi doğal çevre koşulların insan yaşamına etkisine örnek olarak gösterilemez? Doğanın insana verdiği olumlu veya olumsuz etkilere bakacağız ve bu olmayacak arkadaşlar. A şıkkında heyelanların can ve mal kaybına yol açması, bu doğanın insana verdiği olumsuz bir etkidir. B şıkkında kar yağışı ve don olayların ulaşımı olumsuz etkilemesi, bu da doğanın insana verdiği olumsuz bir etkidir. C şıkkında Batı Avrupa ülkelerinde sanayi faaliyetlerinin yaygın olması, hayır arkadaşlar bu tamamen beşeridir. D şıkkında yağışı fazla olan bölgelerde konutların ahşaptan yapılması, bu da arkadaşlar doğanın insana verdiği bir etkidir. E şıkkında deniz ve okyanuslara komşu ülkelerde E şıkkında deniz ve okyanuslara komşu ülkelerde balıkçılığın yaygın olması, bu da doğanın insana verdiği bir etkidir. Ama doğru cevabımız C şıkkıdır. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları yorum veya Instagram'dan sorabilirsiniz. Özellikle ücretsiz mobil uygulamamızı indirin. Orada akılda kalıcı güzel bilgiler paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.